Merhaba arkadaşlar. Bu video M L P Twirly Treats kanalları başka bir video kanalını asla çalamaz. Merhaba arkadaşlar. Ben Twirly. <laughs> Bugün çok mutluyuz. Çünkü e, My Little Pony Equestria Girls aldık ve bugün onun tanıtımını yapacağız. Bunun için Fluttershy ablayı kürsüye davet ediyorum. Fluttershy abla. Dın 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 dın. Hey. Merhaba. Evet, Fluttershy ablanın bebeği çok tatlı. Evet, hadi başlayalım. Fluttershy malzemeler. Hemen getiriyorum. Evet, makasımız. Teşekkür ederiz. Evet. Ay, oley, oley. Bam. Evet. İmdat, imdat. <laughs> Fluttershy, bence sen orada kal. Gördüğünüz üzere Toz Toy'dan aldık. Evet. Şimdi bir tane bebeğimiz. Huu. Çık mutluyum, çık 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 mutluyum. Evet. My Little Pony Equestria Girls Fluttershy bebeğimiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Burada gördüğünüz üzere Fluttershy'miz. Burada Fluttershy var. Rainbow Rocks. Burada Fluttershy var. Arkadaşlar otuz T L. Ben e, bunu artık My Little Pony Equestria Girls'lerimi de sayacağım. Bu benim ilk Equestria Girls'üm. Fluttershy almamın nedeni ise en sevdiğim pony e, Fluttershy. My Little Pony Equestria Girls. Şöyle şekilde. Burada Fluttershy yazıyor. Mor kutu. Şöyle yandan bakıldığı zaman sanki yüzü birleşik gibi. Hı. Arkası. Burada Fluttershy'ımız var. Böyle boydan. Burada Rainbow Dash, Applejack, Twilight, Rarity ve Pinkie Pie var. Pinkie Pie'yi almayacağım. Çünkü e, konser setiyle almayı düşünüyorum. Burada Equestria Girls. Burada T R, T R, T R. Heh. Yok, T R. Heh. Arkadaşlığın sihir, sihri asla değişmez. Biz Equestria Girls için müziği sihirdir. Şimdi başlama zamanı. Evet arkadaşlar, kameramı sabitledim. Şu an iki elimde kullanılır hale. Ve nereden açılıyor bu? Hmm. İş, açtım. Bu taraf. Bir de bu taraf var. Arkadaşlar tümü görünmüyor olabilir. Çok özür dilerim. Çünkü telefon kamerası ama gayet güzel çekiyor. Evet, açtım. Oh, açıyorum, açıyorum, açtım. Oh, Fluttershy'e dokunuyorum. Ah! Evet, mutluluktan ölüyorum. İlk Equestria Girls. Dun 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 dun. Kutumuz artık atıyorum. Oh annes, oh annes, oh saçlar. Evet arkadaşlar, bugün özel olarak My Little Pony Equestria Girls yazdım ve Fluttershy'in işaretini yaptım. <laughs> Şimdi dikkat etmişsinizdir belki. Fluttershy, oh çok tatlı, çok tatlı. Şimdi makasım nerede? Makası da atmışım. <laughs> Evet. Dikkatli bir operasyon ile açmaya çalışma keyfisi. Şuraları açacağım.
Evet, şimdi kesebilirim. Buraları açtım ki daha rahat olsun. Şuradan. Evet, çat. Her yerde lastiklemişler. Pat. Saçlar dikkat. Saçlar önemli. Saçlar en sevdiğim yanı. Saçları bekleyin arkadaşlar. Ben size açıp şey yapacağım. Evet, başka ip var mı? Boynunun buradakini de kestik. Evet arkadaşlar, ben tümünü açıp geleyim. Evet, açtım, açtım, açtım. Ay, çok tatlı, çok tatlı. Evet, ilk başta şunu göstermek istiyorum. Rainbow Rocks M L P E G nokta com diyor. Burada şey var, Fluttershy var. Rainbow Rocks haliyle arkası yok. Bunu koleksiyon kutumuza atacağız. Merhaba. Merhaba. Evet, ilk başta kafasındaki kulaklığından başlıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Burada Equestria Girls işareti var. Kelebek kanatlı. Yeşil böyle. Neon yeşil hem de. Bayağı güzel. Böyle saçı pembe yani. Bildiğimiz Fluttershy pembesi ve çok ama çok yumuşak. Ve alt taraf şurada yan taraftan toplanmış. Burada böyle yeşil ve mor geçiyor. Ha, bir de şu arkadaşlar şu ayrıntı var. O da kuyruğu gibi yani uzun, uzun bir parça. Şöyle ayağına kadar geliyor. Gördüğünüz üzere burada kelebek işaretimiz var. Gözlerinin içinde odaklanırsa kamera, evet, e, kelebek işareti var. Böyle nasıl desem koyu bir pembe ruju var. Kanatları, kanatları, kanatları. En sevdiğim kanatları. Yeşil kanatları ve üstü plastik sanırım. Evet, plastik çıkabiliyor. Üstü şu şekilde pembe. Burası ağlı gibi yapılmış. Burası siyah geçiyor. Pembe pembe de var. Burada e, Fluttershy'in işareti olan bir kemerimiz var. Ve buradan böyle sarkıyor zincirle. Yine pembe kelebekler var. Kolları falan oynuyor zaten. E, eteğine gelelim. Eteği şu şekilde. Üstünde çok görünmese de birkaç tane böyle işaretler falan var yani. Kelebek işareti, yine toplu iğne işareti falan var. Böyle yamuk eteği şuradan şöyle gidiyor. Çok güzel. Sonra ayakkabılara gelelim. Ayakkabıları en sevdiğim yanı. En, ama en güzel şeyi bence ayakkabıları. Burada işte şu şekilde kelebek var, yeşil yine. üç tane. Ee, burası siyah, sanki bant geçmiş gibi. Topukların altında şu şekilde kendi işareti var. Arkaları bence çok güzel olmuş botları. Burada işte böyle kelebekler var. Asıl sorduğum şu anki soru, bunun ayakları var mı? Umarım ayakları vardır. Çünkü <laughs> ben ayakkabı falan değiştirmeyi çok severim. Ama eh, genelde çok olmaz ayakları. Ben gördüm çünkü. Eh, evet, çıkarıp geliyorum. Evet, varmış ayaklarımız. Böyle küçük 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 ayakları var. Little teeny tiny boots. So cute. Ayakkabısını çıkaran kadar canım çıktı ama.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu göster Fluttershy'yi tanıttım. Rainbow Rocks ve şunu fark ettim. Böyle de açabiliyor, <laughs> öbür türlü de açabiliyor. Onu siz boş verin. Evet arkadaşlar. Şimdi şey, çok ilgisin, ilginizi çekmese de Monster High'la boylarını ölçmek istedim. Evet arkadaşlar, normal bir Monster High'la boy farkları acayip var. Bir de şu şekilde olanlar var. Şöyle biraz daha küçük. Ondan bile kısa. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, en sevdiğim karakter olan Fluttershy'ın Equestria Girls Rainbow Rocks bebeğini tanıtmış bulunuyorum. Ve on dördüncü pony olarak sayıyorum. E, söylediğim gibi ba- başta e, Equestria Girls'leri artık sayacağım. Böyle on dört olmuş aldık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza abone olabilir ya da e, videomuza abone olabilir miyiz? Hayır. <laughs> Videomuzu beğenebilir ya da kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere bir dahaki videolarımızda.
Görüşmek üzere.